Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu arasında imzalanan protokolle Sağlıklı Çocuk, Sağlıklı Gelecek projesi hayata geçti.
İlkokul çağındaki öğrencilere sağlıklı yaşam alışkanlıklarının kazandırılmasını ve sağlık konularındaki bilgi düzeylerinin artırılmasını hedefleyen proje hayata geçti. Sağlıklı Çocuk, Sağlıklı Gelecek projesi çocukların eğlenirken sağlık konusunda da bilinçlenmesini amaçlıyor. Yapılan bu projeyle sağlık konusunda daha bilinçli bir Türkiye'nin oluşumu hedefleniyor. Sağlıklı Çocuk, Sağlıklı Gelecek projesi hakkında vatandaşlar düşüncelerini BİR TV mikrofonuna paylaştı.
Geç kalınmış bir şey aslında, daha önce de yapılsa iyi olurdu. Ama aslında bakarsan da hiçbir şey için geç kalınmış sayılmaz. Bir yerlerden başlamak lazım. Bakanlık böyle bir şey başlattıysa güzel bir uygulama. Yani bunlar yapılmalı. Çocuklara bu yönde bilgiler ilkokul çağında verilmesi daha da güzel bir şey. Ki yani ileriki nesillere de faydası olur bunların. Sonuçta yani bunlar hepsi bizim geleceğimiz. Çocuklarımıza daha güzel bir, sağlıklı bir dünya bırakmak için bunlar önemli şeyler.
Öncelikle devlete teşekkür ederim böyle proje için, başlattıkları için. Geç kalınmış bir proje ama olsun, bu saatten sonra da bir şeyleri başarabiliriz. Çocukların bu konuda eğitim almasını istiyoruz. Bu projeyle beraber sağlıklı bir nesil Türkiye olabiliriz.
Benim de çocuklarım var. Adı gibi sağlıklı bir proje olmasını bekliyoruz tabii. Hepimizi, gelecek nesilleri de ilgilendiren bir şeydir. Umarım başarılı, çağdaş, bilinçli, yenilikçi bir program olur. Eğitimin faydası olur mu? Yeter ki bilinçli olsun, yeter ki ortak amaca uygun olsun.
Ya şu anda insanlar pek bilinçli olmadığı için çocukların küçük yaşta eğitilmeleri, işte hayata alışmaları için çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Aileler bilinçsiz, çocuklar bilinçsiz ve gelecekte böyle sağlık konusunda bayağı bir zorluk çekiyorlar. İnsanlar ölüyor genç yaşta. Eğer insanlar bilinçlenirse tedbirlerini alır, önlemlerini alır. Ona göre ne yapmaları gerektiğini bilirler diye düşünüyorum. Birçok hastalığı var. Yani küçük yaşta tedavisi olan o kadar çok hastalık var ki yaş geçtikten sonra hiçbir şey yapamıyor insanlar.